Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere winrar nasıl indirilir, nasıl kurulur ve ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Winrar nedir, ne işe yarar onu da beraber bakacağız Google'dan. Öncelikle Chrome tarayıcımı açıyorum arkadaşlar. Sizinle beraber ben de arıyorum. Winrar nedir, ne işe yarar arkadaşlar. Google amcaya istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Arkadaşlar burada yazıyor gördüğünüz gibi. En temel tanımıyla winrar bilgisayarınızda bulunan dosyaların boyutunu küçültmek ve arşivlemek için geliştirilmiş bir yazılımdır. Winrar bilindiği üzere sıkıştırılmış dosyaları hem açmamıza hem de normal dosyalarımızı sıkıştırmaya yarar. Yani bir dosyanız bilgisayarınızda çok yer kaplıyorsa 1 GB, winrar bunu sıkıştırıp 700 MB'a indirir demek istiyor ve size bir yer kazandırıyor. İşinize yarıyor demek istiyor arkadaşlar. Hemen hemen tüm bilgisayarlarda olduğunu düşünüyorum ben WinRAR'ın. Bende de var. Ben daha önce kurmuştum. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Winrar indir diyelim. Winrar indire giriyorum. Güvendiğiniz bir tane site olabilir arkadaşlar. Winrar win.win-rar.com, gezginler.net, tamindir.com gibi aşağı doğru arkadaşlar bakın programları indirebileceğiniz siteleri Google amca size hemen sıraladı. Ben en üsttekini deniyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle bir sayfa geldi. Buradan WinRAR'ı indire tıklıyorsunuz. Tekrardan winrar indir diyorsunuz. Winrar satın da alabilirsiniz. Ücretsiz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu size bağlı. Bakın sizden bir mail istiyor, herhangi bir şey istiyor ama bakın burada indirmeye başladı bile otomatik. Siz de bu siteden indirebilirsiniz. Zaten kendi sitesi. Evet arkadaşlar şuraya bakalım. Buraya indi. Benim daha önce kullandığım programlar vardı burada. AnyDesk. Size birkaç program anlattım, sonra AnyDesk'i de anlatacağım. Şimdi konumuz winrar. Winrar arkadaşlar bu şekilde açıyoruz. Programı evet diyoruz. Bakın arkadaşlar yükle diyorsunuz. Tamam mı?
Ben de şu an kurulu olduğu için ben size anlatmayacağım. Yükle. Yükleye tıklayacaksınız. Ya da anlatayım, çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Bu şekilde devam ediyor. Böyle bir sayfa geliyor. Bunların hepsi seçili olursa işinize yarar. Tamam diyeceksiniz. Lisans görüntüle falan var. Ben bunların hiçbiriyle uğraşmadım. Bakın bu şekilde açıldı. WinRAR budur arkadaşlar. Ücretsiz olduğu için size bu şekilde her seferinde bu uyarı çıkar. Satın almak zorunda değilsiniz. Ücretsiz olarak da kullanabilirsiniz. Ben ücretsiz kullanıyorum. Sizin bileceğiniz iş. Çok işe yarayan bir program arkadaşlar WinRAR. Bir daha bir tane şundan bahsedeyim bir tane de. Bir mail göndereceksiniz. Atıyorum göndereceğiniz mailin maksimum gönderimi 100 MB ama sizin dosyanız 150 MB diyelim. Bunu WinRAR'la sıkıştırabilirsiniz. WinRAR'la daha küçük hale getirebilirsiniz. Nasıl WinRAR'layabileceğinizi de göstereyim arkadaşlar. Benim masa üstümde şurada atıyorum. Şu resmi arşivleyebiliyorum arkadaşlar. Bakın daha önce bu yoktu. Sağ tıkladığım zaman arşivlemek istediğim resmi veya dosyanın üzerine sağ tıkladığım zaman şu kısım yoktu. WinRAR'ı yükledikten sonra geldi bu kısım. Arşive ekle diyorum. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde bilgi geliyor. RAR, RAR4, zip istediğiniz şekilde sıkıştırabiliyorsunuz. Arşivi kilitle, arşivlenmiş dosyalarısına. Arkadaşlar bunu biraz karıştırırsanız öğrenirsiniz. Bakın. Çok zor değil. Zaten Türkçe. Hani bu tür şeyleri karıştırmaktan korkmayın. Bence benim düşüncem. Evet arkadaşlar. Tamam dedim. Eski ilk yerine geldim. Tamam'a tıkladım. Bakın arkadaşlar. Aynı isimde buraya WinRAR dosyası olarak .rar dosyası olarak attı. Siz bunu sağ tıklayıp arşive ekle deyip şunu seçip tamam derseniz zip şeklinde de kaydeder arkadaşlar. Bakın zip şeklinde de kaydediyor burada. Şunu da anlatayım size. Sıkıştır ve e-posta gönder seçeneği de var. Hemen mail adresinizi açıyor. Ben bunları pek kullanmıyorum. Mailimi açıp mailimden dosya ekle kısmından ekliyorum. Göndereceğim. İşleri o şekilde yapıyorum. Size başka ne anlatabilirim bununla ilgili? Arkadaşlar şu şekilde girdiğiniz zaman bakın şöyle içindeki resmi açabilirsiniz. Sonra Bunun üzerine sağ tıklayıp, ha şunu da göstereyim arkadaşlar. İnternetten bir tane program indirdiniz. WinRAR ve bilgisayarınızdan nasıl çıkaracağını bilmiyorsunuz. Çıkaracağınızı bilmiyorsunuz. Ve sadece bu şekilde açmayı biliyorsunuz. Arkadaşlar onu da göstereyim. Üzerine RAR veya zip dosyanızın üzerine gelip dosyaları çıkart diyebilirsiniz. Bakın şu şekilde bir yol oluşturdu. Şu an mevcut klasörüme tamam diyorum. Bakın arkadaşlar şuraya o dosyamın isminde bir klasör oluşturdu ve içine attı. Hemen klasöre çıkarttı diyebiliyorsunuz. Bu da aynı şey zaten. Kendisi yapıyor bunu. WinRAR ile açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada da var. Aynı şeye geliyor. WinRAR'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. Çok işinize yarayacak bir program. İnternette çoğu yerden indirebilirsiniz. Şunu söylüyorum, güvendiğiniz, emin olduğunuz yerlerden indirmeniz tabi sizin için daha iyi olur. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.